Androklinik'ten herkese merhabalar. Bugün de bilgilendirici videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Klinikte hastalarımız yokken. Bugün ben size penis büyütme ameliyatından bahsetmek istiyorum. Böyle çok kısaca bazı önemli noktalarından bahsedeceğim. Çünkü hastalarımızdan da bu konuda çok fazla soru geliyor. Hem yurt dışındaki hem yurt içindeki hastalarımızdan. Şimdi penis büyütme ameliyatları bizim de çok fazla yaptığımız cerrahi müdahalelerden bir tanesi. Genel anlamda 2 veya 3 aşamadan oluşuyor. Hastamızı tabii ki mutlaka bir anlaşmalı olduğumuz hastanemize yatırıyoruz. Mutlaka bu operasyonu ameliyathane şartlarında yapıyoruz ve ameliyatın da kendi içerisinde bazı aşamaları var. Tüm dünyada da en yaygın olarak kullanılan cerrahi teknik zaten şu. Öncelikle ameliyatın hemen başlangıcında hastamızın karın bölgesinden liposuction'la bir yağ dokusu alıyoruz. Daha sonra bu yağ dokusunu belli bir noktada süzülmesi için bekletiyoruz. Yani bu birçok yani plastik cerrahi alanında da KBB'de de çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Karın bölgesinden alınan yağın belli bir noktada bekletilmesi ve içerisindeki suyu bırakması. Bu bekleme aşamasında biz penisin kök kısmından çok küçük bir kesi yaparak penisi karın ön duvarına bağlayan asıcı bağ yapısını %80 oranında serbestliyoruz. Bu penisin daha da sarkık ve özellikle kanlandığı zaman dışarıda daha fazla miktarda görülmesini sağlıyor. Bu da işlemin aslında penis uzatma kısmı. Bunu da tamamladıktan sonra o beklettiğimiz ve artık suyunu bırakmış yağ dokusunu özel böyle bir filtreleme mekanizmasından geçiriyoruz ve daha da inceltiyoruz. Yani peniste cilt altı dokuyu artık enjekte edilebilir hale getiriyoruz. Ve ondan sonra da çok küçük enjektörler aracılığıyla hemen peniste cilt altı dokuyu enjekte ediyoruz. Ve bu sayede de işlemin penis kalınlaştırma kısmını da tamamlamış oluyoruz. Bu ikisine birden, yani penis uzatma ve yağ ile kalınlaştırma işlemine birden aslında penis büyütme ameliyatı diyoruz. Tüm dünyada da bu şekilde ifade ediliyor. Genel olarak hep böyle belden aşağı anestezi altında yapılıyor. O nedenle konforlu ve güvenli bir cerrahi. Yani genel anesteziden korkan hastalarımız da bu operasyon çok rahatlıkla olabilirler. 1,5-2 saat civarında süren bir müdahale ve sadece bir günlük hastane yatışını gerektiriyor. Ameliyatın ertesi günü de hastalarımız bulundukları şehre veya ülkeye rahatlıkla dönebiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Sadece burada önemli bir nokta var. Kalınlaştırma ve uzatma kısmının çok etkili olabilmesi için hastalarımıza da evde uygulayacakları çok basit böyle egzersizler veriyoruz. Bunlardan bir tanesi traksiyon egzersizi dediğimiz penisin baş kısmından çok hafif çekilip daha doğrusu bir miktar böyle sündürülüp tekrar geri bırakılması dediğimiz günlük 1-2 dakika yapılacak bir egzersiz sadece. İkinci egzersizde Penisin gövdesine, yani cilt altına yerleştirdiğimiz yağ dokusunun orada homojen ve düzgün yayılabilmesi için çok basit bir el masajı. Bu ikisini de eğer hastalarımız çok etkili bir şekilde yaparlarsa işlem başarısı gerçekten çok yüksek oluyor. O nedenle penisinin küçüklüğünden ve inceliğinden, kısalığından şikayet eden ve bu nedenden dolayı cinsel anlamda sıkıntı yaşayan erkekler varsa, erkek hastalarımız varsa çok rahatlıkla çekinmeden bize başvurabilirler.